Uzatma be, anladık. Bu ne alınganlık? Hanım evladı mısın?
Bunu yapmayacaktın abi. Bana bu zamana kadar pış diyen olmadı.
Ben sana öyle demedim.
Aynı şey.
Ne oluyor Yusuf? Sen ne yapıyorsun aslanım? Düşmanın kızı aramıza girdi nihayet. Ne kadar çabuk.
Bunu sakın söyleme. Aramıza sadece kalleşlik girmiştir.
Ne demek istiyorsun?
Rahmetli babamın hatırı için yüreğimden taşanları söylemeyeceğim. Lütfen sabrımı zorlama.
Sen haddini aşıyorsun. Beni tehdit ediyorsun lan!
Beni büyüğüne el kaldıran biri durumuna düşürme. Lütfen.